Yapmış olduğumuz inşaatlar jet ground sistemi ile zemin iyileştirilmesi yapılarak sürdürülmektedir. Şu an bulunmuş olduğumuz şantiyede kentsel dönüşüm yasasına uygun olarak riskli yapının dönüştürülmesi. Kükürtlü'de yapmış olduğumuz inşaat daha önceden Adalet Bakanlığı'na tahsisli Cumhuriyet Başsavcılığı'nın lojman olarak kullanmış olduğu binalardı. Buraları da riskli yapı olduğu için daha önceden bizlerin Soğanlı kentsel dönüşümdeki dairelerimizle takas yapılarak burasını Osmangazi Belediyesi'ne aldık. Ve Kükürtlü bölgesi bizlerin zaten yeni kentsel dönüşüm olarak çalışmış olduğumuz planların geçmiş olduğu bir bölge. Planlar sonrası ilk adımında Osmangazi Belediyesi olarak Kükürtlü'de atmış oluyoruz. İnşallah bu inşaattan sonra özel sektörün diğer kesimlerde bu bölgenin yenilmesine katkı sağlamasını bekliyoruz.